Şimdi arkadaşlar, sidebar yapımına geçmeden önce size yaptığım değişikliği göstereyim hemen. Burada images dosyası altında Twitter SVG'yi yükledim. İnternetten SVG'yi arattım Twitter'ı. Yani aslında şuradaki ikonu arattım. Bunu buldum ve bunu da images klasörünün altına yükledim arkadaşlar. Bunu size vereceğim GitHub linkinden siz de images klasörünün altına ekleyebilirsiniz. Şimdi Twitter'a baktığınız zaman aslında sidebar'a başlamadan önce buradaki bir sürü ikon olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Twitter'ın sitesi aslında ikonlarla dolu. Bakın şunlara da bakın. Şunlar da öyle o şekilde. O yüzden önce aslında ikonları aradan çıkartsak daha sonrasında bize büyük kolaylık sağlar. İkonlar için arkadaşlar normalde Tailwind CSS'te Hero Icons denilen bir siteyi kullanıyorum ben. Buradan SVG ya da JSX formatında kopyalayabilirsiniz normalde ama ne yazık ki Twitter'ın bütün ikonları orada olmadığı için ben bütün ikonları Twitter'ın kendi sitesinden alacağım. Onu da yapmanın aslında basit bir yolu var. Onu göstereceğim size. Ctrl Shift I yapıyorsunuz hemen. Ve şuradaki divimi seçiyorum hemen. Nereye gitti? Buradaki divim. Şimdi buradaki divin içerisindeki bütün SVG, şunların her biri birer SVG aslında. Şimdi bunların her birine ulaşmak için buradaki class properties'ini kullanabilirim aslında ama burada saçma sapan bir class olduğu için ben buna bir ID vereceğim. Ve bunların içerisindeki arkadaşlar ID hello diyelim. Bunu atama yapıyorum ID hello şeklinde. Ve bunun içerisindeki her bir SVG elemanına ulaşıp daha sonrasında bunu bir değişkene atayacağım. Ve bu sayede buradaki her bir SVG'yi kopyalamış olacağım. O yüzden konsola gittim hemen. Şu kısmı silebilirim. Öncelikle x deyip x'i boş bir string'e atıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında da şu şekilde, zaten daha önceden yazdığım için burada gözüküyor. Şu şekilde hello ID'sini seçmiştim. Buranın tamamı hello'ydu. Onun içerisindeki her bir SVG'yi al ve o SVG'lerin her biri için bunları x'e ata ve araya da backslash n ile bir boşluk bırak anlamına geliyor bu. Inner HTML'de aslında iç HTML'ini kopyala anlamına geliyor. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında da bunu kopyalamak için x'in değerini copy x diyorum. Ve gelip burada yapıştırdığım zaman bakın kaç tane verdi. 3, 6, sayamadım. 3, 6, 7, 8, 9 tane verdi. Buraya baktığımda 3, 6, 7, 8, 9. Yani şu en yukarıdaki de bu aslında. O yüzden buna ihtiyacım yok. Bunu Twitter SVG olarak almıştım ben zaten. Şimdi bunları kopyaladım arkadaşlar. Hemen src'nin altına bir icons, icon.js şeklinde dosya oluşturuyorum. Hemen burada React'ı import edelim. Bütün ikonlarımı ben burada toplayacağım.
Bunu da şöyle koyup Ctrl Shift 7 ile yorum satırı haline getirebilirim. Ya da getirmeyeyim. Şöyle dursun şimdilik. Şimdi arkadaşlar, burada şu kısmı bir kapatalım. Şunu da biraz büyütelim. Şimdi arkadaşlar, burada şimdi şuradaki ikonlarımın her birine bakacak olursanız, aslında şöyle gelsem, şunu göstersem size. Bunun dışında bir SVG View Box olduğunu her birinde ve bunların aslında değişik, yani birbirinden farklı olmasını sağlayan şeyin bu G tagları arasındaki path'lerin olduğunu görürsünüz. Yani aslında şuradaki SVG her birinde aynı. O yüzden şu elemanı kopyalayalım. Şunu kapatayım. Kopyaladığım zaman burada bir SVG döndüren component oluşturalım. Ve onun arasına saracağım aslında buradaki gpath kısımlarını. Bu bir children alsın. Sarmalayacağı için arkadaşlar. Hemen return diyorum. Bakın, bu araya bunu yapıştırdım. Şu class'a ihtiyacım yok. Gpath'e falan da ihtiyacım yok. Onlar zaten araya gelecek. Ne kadar uzunmuş ya. Şöyle yaptığım zaman bakın. Şunu da kapatayım. Evet, bu şekilde bir view box oluşturdum. Bunun da içerisine arkadaşlar children'ı koyuyor olacağım. Şimdi aşağıya da spesifik olarak işte home icon, explore icon, notifications icon şeklinde componentlarımı oluşturuyor olacağım. Aşağıya da hemen export constant home icon diyorum arkadaşlar. Hemen burada home icon'ımı oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi buradaki gpath aslında benim home icon'ıma ait. Aşağıdaki explore'a ait. Bu gpath'ler bu şekilde sıralandı. Ben burada ne döndüreceğim peki? En dışı şu SVG olacak arkadaşlar. Çünkü bu SVG aslında buradaki ikonların hepsini de dışarıda tekrar ediyor. SVG olacak ve bu araya yazdığım şey de aslında children olarak şunun arasına giriyor olacak. O yüzden burayı kopyalayacağım. Ctrl Z yapayım. Doğru mu yaptım? Evet. Şurayı kopyalayacağım. Bunu bunun arasına koyacağım arkadaşlar. Diğerleri için de aslında aynı şeyi yapacağım. O yüzden şunun bir düzgün çalışıp çalışmadığına bakmak için şurayı bir commentleyelim şimdilik. Şimdi home icon'ı hemen sidebar'ımın içerisinde export constant dediğim için bu bir name export home icon diyelim. Ops, direkt kendi aldı zaten. Sonrasında da şurada home icon'ı kullanalım arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman bakalım. Şöyle devasa bir home icon geçti bana. Bunu da düzeltebilmem için arkadaşlar şurada direkt SVG'ye yollayalım biz bunu aslında. Burada SVG'ye bir class name geçeceğim.
Width olarak 7, yani 28 piksel kadar, height olarak gene 7, 28 piksel kadar bir class name göndereceğim. Şu an hala büyüklüğü aynı çünkü SVG'ye yolladım class name prop'unu henüz kullanmadım. Class name'i böyle prop olarak alacağım arkadaşlar. Ve daha sonrasında buna bir class name diyelim. Bunu burada class name olarak kullanırsam bakın ikonumun büyüklüğü küçücük bir hale geldi. Şimdi burada yapmak istediğim bir şey daha var. Buna renk vermek istersem nasıl olur? Buraya yazdığım renk, bakın text blue 700 yazdığım zaman bu burada yansımıyor. Bunun sebebi arkadaşlar fill current properties'ini kullanmamış olmam. Peki onu nasıl kullanacağım? Şimdi burada iki tane class'ı merge edeceğim. Hem bu class name'i, yani şuradan gelen class name'i merge edeceğim. Hem de buna aslında ben fill current şeklinde bir class name vereceğim. Bunu da şöyle backslash'larımı yazıp fill current diyorum. Bakın direkt boyama ikonumda çıkıyor. Bu fill current aslında bana verdiğin color'ı git ikonumu o renge boya anlamına geliyor burada. Burada fill current dedikten sonra şöyle yapıp class name dediğim zaman yani buradaki class artık merge etti arkadaşlar. Hem bu class'ı kullan diyorsun hem de sana geçtiğim şuradaki class name'i kullan. Yani hem şunu kullan hem de bunu kullan. Yani aslında şuradaki class name'in karşılığı şu. Şuradaki fill current da olacak. Ve daha sonrasında da şuradaki V7, H7 bilmem ne kısmını komple bir class name olarak birleştir demek oluyor bu. Bunu da gösterdikten sonra bakın böyle yaptım. Gördünüz mü? Rengi direkt burada gelmiş oldu. Tabii ben buna daha sonrasında renk verebilmek için bu şekilde yaptım. Şu anda ben buna herhangi bir renk vermek istemiyorum. O yüzden V7, H7 şeklinde böyle oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu V7, H7'yi neden direkt buna vermiyorum? Çünkü daha sonrasında farklı ikonlarıma farklı width ve height değerleri verebilmek için aslında buradan veriyorum. Aslında home icon'ım da bu class name'i alıyor olabilir. Ama şimdilik bu benim işimi gördüğü için böyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece V7, H7'yi şuraya direkt yapıştırmıyorum ki bütün ikonlarım aynı boyutta olmasın. İstediğim zaman ben buna farklı bir class name ile atıyorum H8 diyeyim. Farklı bir büyüklük katabileyim diye yapıyorum bunu. Şimdi burada home icon'ı oluşturdum. Bunu Explore Notifications falan gibi diğerleri içerisinde yapıyor olacağım. Aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Şurada bir iki örnek gösterelim. Burada home icon'ın hemen altına Explore icon diyorum. Ve Explore icon'ımın da karşılığı şöyle Ctrl Shift 7 yapsam.
Şöyle aldım. Sadece şuradaki gPad kısmı değişecek. Ve daha sonrasında Explore'un dışında arkadaşlar ne var? Notifications icon var. Ya bu kısımları yorucu bulursanız direkt atlayabilirsiniz. Aynı şeyi yapacağım. Çünkü şunları kopyala yapıştırla yapıyor olacağım. Bunu seçtim. CTRL L ile yapıştırdım. Şu an şunlardan dolayı çok düzgün gözükmüyor. Notifications'ın dışında arkadaşlar Messages icon var. Ona da buradaki gPad'i vereceğim. Kopyala yapıştır yaptım. Onun dışında Bookmarks icon var. Onun içinde buradaki gPad'i vereceğim. Şurayı aldım. Bununla değiştirdim. Hemen altında arkadaşlar. Bakalım. Profile ve More iconları var. List icon diyelim. Hemen şurayı seçip bununla değiştirdim. Profile icon. Onun için şunu alıyorum. Şunu büyütelim aslında artık. Değiştirdim ve son olarak da More icon şeklinde, şöyle kopyalayabilirsem, More icon şeklinde son bir ikonum var. Onun da gPad'i devasa gördüğünüz gibi. Bunu da böyle değiştirirsem bakın bu şekilde ikonlarımı ben burada oluşturmuş oluyorum. Sidebar'ı split right deyip yanda açalım. Şimdi bunların her birini import edebiliriz. Home icon var. Şöyle isim olarak şunlara bakarak da yapabilirim aslında. Neler var? Home icon var. Explore icon var arkadaşlar. Explore icon diyelim. Daha sonrasında notifications var. Messages icon var. Bookmarks icon. List icon. Profile ve more ikonlarımın tamamını ben buradan import ettim. Ve bunların her birini şu şekilde kullanabilirim. Şu virgülleri silersem Bunların yerine şunu koyalım. Şuna gerek yok. Şunların da başına şunlardan eklersem. Evet. Bu şekilde yaptığım zaman bütün ikonlarımın tek tek geliyor olması lazım. 3, 6, 7, 8 tane ikonum burada var. 3, 6, 7, 8 tane de burada var. Birebir aynı ikonlarımı ben burada almış oldum bu şekilde. Evet arkadaşlar, kolaylık olması için geriye kalan ikonları da aynı şekilde ilk başta yaptığım gibi, buradaki kısma yaptığım gibi bunlar için de dıştaki div'e bir ID verdim. Oradan SVG elemanları seçtim, kopyaladım ve aynı şekilde burada header için, header dediğim kısım şurası. Şurası için, şuradaki ikonlar için popular icon, işte şu popular icon şu aslında top tweets yazan. İşte image icon, bakın image icon, gif icon, şunları da burada tanımladım. Sadece burada tek yaptığım değişiklik, yukarıdakilerde arkadaşlar SVG class name deyip direkt burada vermiştik width ve height değerlerini. Ben bunu daha da yukarıdan almak istedim. O yüzden class name'i de props olarak aldım. Bakın, sidebar'ın orada class name'i burada geçtim. Yani bunu buradan alıp buraya da koysanız aynı şey. Direkt buraya da koysanız aynı şey. Ben sadece dışarıdan buna müdahalede bulunmak istedim. O yüzden bu şekilde yaptım. Sadece class name farklılıkları var. Yani şuraya dışarıya taşıdım bunlarda. Burada aşağıda işte schedule icon ve daha sonrasında reply, retweet gibi bütün ikonları, onlar da şunlar aslında. Reply, retweet, işte like ve share iconlarını, like ve share iconlarını ve son olarak da buradaki search icon'ını aldım arkadaşlar. Şunu aldım yani. Bu şekilde de icons dosyamda bunların tamamını tanımlamış oldum. Bunların hepsini sidebar'da gösterdim. Şu şekilde ikonlarımın tamamı gelmiş oldu arkadaşlar. Tabii ben sidebar'ımda bunların tamamını kullanmayacağım için şuradaki lists'ten sonra bakayım, list more'dan sonra nerede more icon? Şuradan gerisini artık buradan siliyorum. Bunları sadece siz görün diye buraya koymuştum. More'dan sonrasını şuradan sildim. İkonlarımı da bu şekilde tanımlamış oldum. Artık sidebar'ımın yapımına geçebiliriz.